Merhaba sevgili hanımlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz donat şeklindeki tokanın nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Anlatımımıza geçmeden önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Tokamız için şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Çok ince bir ip kullanırsanız aynı sayılarla aynı ölçülere ulaşamazsınız arkadaşlar. Bakın hemen şöyle tığımı da göstereyim. 2,5 milimlik bir tığ kullanıyorum. 10 tane zincir çekerek başlayalım. 10 zincirin sonunda ilk zincire batıp burada genişçe bir halka oluşturalım. Bir zincir çektim, ardından halkanın içine sık iğne yapmaya başlıyorum. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane yeterli oldu. İlk sık iğnenin tepesinden şöyle burayı yine bir halka haline getirdim. Bir zincir çekiyorum ve tekrar sık iğne yapıyorum. Şöyle uzatarak yapıyorum bu sefer. 4. Aslında sayma sebebim saymadan yapılabilir. Çünkü sayı çok etken değil burada. Tokanın çiftini ördüğüm için aynı boyutta olmasına özen gösteriyorum. O yüzden aynı sayıda sık iğne yapmaya da çalışıyorum. Evet, 15 tane sık iğne yaptım. Yine ilk sık iğnemden şöyle burayı da bütünleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Şimdi tekrar sık iğne yapmaya başlıyorum. Aynı şekilde 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toplamda 20 tane sık iğne yapacağım. 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Yine ilk sık iğnemden şöyle sabitleyeceğim. Biraz şöyle elimle toparlayacağım. Son kısma biraz fazla kaymış. Düzeltiyorum şöyle. Şöyle düzenledikten sonra sıkıca bir zincir, ipimi kestim. Şöyle arkaya doğru şu ördüğüm kısmı toparlıyorum. Bakın şu şekilde. Şöyle yuvarlak hoş bir görüntüm oldu. Şimdi şöyle iplerim var. Arkadan öne doğru geçiriyorum ipimi. Şöyle gelişi güzel geçeceğim birkaç tur üzerindeki süslemeler için. Bunu birkaç renkle yapacağım arkadaşlar. Aynı şekilde. Özel bir geçme yeri yok. Dediğim gibi gelişi güzel yapıyorum. Şöyle birkaç renk yaptıktan sonra ipler alt kısımda duruyor. Böyle birbirine bağlayıp bunları sağlamlaştıracağım. Videoyu çok uzatmamak için de video dışında yapacağım arkadaşlar. Böyle bunları bağlayalım, sağlamlaştıralım. Zaten alt kısımda kalacakları için görünmeyecekler. Evet, bu kısmı şöyle kısaltalım. Birbirlerinin uçlarına bağladım.
Sadece kısaltıyorum bu kısımları. Çok dibinden kesmenize gerek yok. Şimdi zaten burayı yapıştıracağım için bunlar da yapışmış olacak. Önden görüntüsü böyle. Şimdi önceden örüp hazırladığım bir toka zemini var. Bu zemini de zaten birçok videomuzda yaptığımız için tekrar tekrar videoyu uzatmak istemedim. Sadece süsleme kısmını yapmak istedim. Şimdi burayı da kısalttım. Buradan yapıştıracağım. Sıcak silikon kullanıyorum. Çok dikkatli kullanmanız gerekebilir. Yanıklara yol açabilir. Bu şekilde silikonumu sıktım ve şöyle tamamı yapışacak şekilde yapıştırıyorum ve tamamlıyoruz. Evet, tokamızın eşini de örmüştük zaten. Bu şekilde güzel bir çift tokamız oldu. Umuyorum ki sizin de beğeneceğiniz bir çalışma oldu arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.